Yani şimdi kocana sor. O anlatır ne demek ben anlamadım Tahir. Bir şey söylesene. Kim bu kadın? Konuşsana Tahir.
Sence ne olabilir Şükran? Sen söyle. Hadi bakayım sen söyle. Nedir sence bu kadın?
Ne bileyim ben, garip bir şeydi işte, onu soruyorum. Saçı, başı, kılı, kıyafeti.
Peki işte. Oldu mu? Oldu mu? Öğrendin mi?
Deme öyle bilip bilmeden tövbe tövbe. Madem öyleydi de niye bana öyle bir kadın git kocana sor o anlatır dedi?
İşte Şükran. Böyle sadece yatakta olmuyor. Ruhen de böyle bunlar.
Tahir ben sana onu mu soruyorum? Ne işin vardı o kadın evinde senin?
Yahu Ömer'i arıyordum. Ömer'i.
Ömer senin ne işin var peki öyle bir kadın evinde?
Ya ne işi olacak ha Şükran? Böyle bir kadının evinde ne yapılır?
Tövbe tövbe.
Abi bak bilip bilmeden...
Abiymiş sen onu benim külahıma anlat. Seninle hesaplaşacağız lan zaten.
Ya dur gitme çocuğun üstüne. Belli ki kadın kandırmış onu işte. Ömer o zaman içkiye seni de o kadın alıştırdı. Bak böyle kadınlar insanı 5 dakikada yoldan çıkartır. Sizin haberiniz var mı?
Şükran hadi sen eve geç. Benim Ömer'le konuşacak şeylerim var.
Yok olmaz. Evde konuşun, sokakta olmaz.
Şükran eve diyorum bak hadi elimden bir kaza çıkacak.
Allah'ım yarabbim.
Hadi. Ulan ben sana o kadının evine gitmeyeceksin demedim mi lan? Hı? Ne yaptın? Anlat. Ulan sen dinden imandan mı çıkacaksın oğlum? İçki içtiğin yetmedi. Şimdi zinaya mı başladın lan?
Ya yapmadım diyorum bırak. Sokak ortasındayız, deli misin nesin, laflarına dikkat et.
He. Ne oldu? Rezil mi olacağız lan? Oğlum sen bunu nasıl yaparsın oğlum? Nasıl girersin lan onun yatağına? Allah senin cezanı verecek oğlum.
Allah benim vermiş zaten vereceği kadar cezamı. Daha ne verecek? Bak evine gittim, içki içtim kabul. Ama zina falan yapmadım. Hem sen nereden tanıyorsun bu vicdanı?
Lan bak hala vicdan diyor oğlum. Alma lan şunun adını ağzına.
Tanıyorsun, tanıyorsun. Senin bir mazin var, ondan bu öfken.
Ulan seni var ya.
Ne var ya? Nereden tanıyorsun? Bak ben yengeme benzemem, geçiştiremezsin beni.
Ulan var ya seni var ya. Abi. Öldürürüm lan. Bak abi. Kadının adını ağzına almayacaksın lan.
Sokak ortasındayız, bıraksana.
Almayacaksın lan öldürürüm lan bak. Ulan seni var ya.
Hastası herif ya.
Bıktım ya.
Zerrin. Buldun mu çocuğu?
Yok abla, orada da yok, burada da yok, hiçbir yerde yok.
Parkta da yok, orada toplaşıyorlardı. Allah'ım sen yardım et. Nerede bu çocuk? Hadi gel bir de sahile bakalım.
Hah. Ya az önce Tahir'le Ömer'i gördüm. Birbirlerine girmişlerdi yani. Ne oldu ki gece gece?
Allah Allah.
Neyse bizi ilgilendirmez. Kardeşler arasında bize ne? Sen gene de kimseye bir şey diyeyim deme.
Üf, ne diyeceğim?